İdrar kesesinin kas tabakasına sirayet etmiş mesane kanserinin tedavisinde mesanenin çıkartılması altın standart tedavidir. Günümüzde artık mesanenin tamamen çıkartılması, yani buna sistektomi diyoruz, robotik cerrahi ile başarılı şekilde yapılabilir. Ancak böbrekten gelen idrarların nasıl depolanacağı veyahut da karında bir torbaya mı boşaltılacağı konusunda hastalar açısından ciddi bir e, sosyal problem vardır. Biz günümüzde deneyimle robotik cerrahi kullanarak mesaneyi aldığımız gibi ince bağırsaktan yapay mesane yaparak bunu tekrar idrar yollarına bağlayabilmekteyiz. Bu şekilde hasta idrarını çok rahat bir şekilde tutup istediği zaman tuvalete gidip idrarını tekrar yapabilmekte. Ancak bu cerrahinin yapılmasındaki en önemli sıkıntılardan bir tanesi, belki ameliyat öncesinde göz ardı edilse bile ameliyattan sonra daha çok gündeme gelen cinsel fonksiyonun korunması. Peki robotik cerrahi ile mesane kanserinin bu tedavisinde yapay mesane yapıldıktan sonra sinir koruyucu yaklaşım uygulanabilir mi? Kesinlikle evet. Çünkü robotik cerrahi teknolojisinin bize sağladığı bazı avantajlar vardır. Bunların başında titremeyen robotik kollar ve robotik görüntü altında bu küçük minyatür enstrümanları kullanarak biz en ince anatomik detayların farkına vararak cerrahiyi gerçekleştirebilmekteyiz. Yapay mesane gerçekleştirdiğimiz mesane kanserli hastalarda robotik cerrahi teknolojisi kullanılarak cinsel fonksiyon kesinlikle korunabilmektedir.